Merhaba arkadaşlar. Mardin Kızıltepe'den Sezer Sürücü Kursu. Ben usta öğreticiniz Hamdullah Damar. Bugün sınavda ne gerek anlatılacak ne varsa, ne yapmanız gerekiyorsa bütün noktaları size tek tek detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. İlk başta motor kaputumuzu açıyoruz. Hocaların soracağı soru. Şurada bir mandalımız var. Çekiyoruz. Motor kaputu açılıyor. Şurada bir emniyet mandalımız daha olacak logonun hemen üstünde. Şunu şöyle yapıp kaputu kaldırıyoruz. Bu çubuğu da yerleştiriyoruz. Hocalar bildiklerinizi say diyebilir veya o size sorabilir. Ben şöyle bir anlatayım size. Sigorta kutusu, akü, hidrolik fren yağı, hava filtresi, radyatör kapağı, radyatör ön kısımda kalıyor, motor, yağ kontrol çubuğu, motor yağı tamamlama, silecek suyu, motor soğutma suyu ve antifriz. Antifriz ne işe yarıyor? Kışın motor soğutma suyun donmasını önlüyor. Ondan sonra yağ kontrol çubuğu ne işe yarıyor? Motor yağımızın seviyesini, kalitesini, yağ çubuğunu çekerek buradan kontrol ediyoruz. Motor yağını nereden tamamlıyoruz? Cevapları içinde dikkat ederseniz motor yağı tamamlama kapağı diyoruz. Ondan sonra kaputumuzu kapatıyoruz. Bagajda olması gereken ne var diye sorabilirler hocalarımız bize. Şurada bir boşluk var. Burada bir plastik var. Bu plastiği ezerek kapağı yukarı kaldırıyoruz. Bagajda olması gereken ne var? Üçgen reflektör, ilk yardım seti, yangın söndürme tüpü. Muşambanın altında 3 parçamız daha var. Şöyle set olarak bir gösterelim size. Kriko, bijon anahtarı, yedek lastik. Kriko ne işe yarar? Aracı kaldırmaya yarıyor. Yedek lastik zaten adı üstünde stepne, bir de yedek lastik aynı şey, aynı anlama geliyor. Bijon anahtarı, şu vidalara bijon diyoruz. Bunları sökmeye yarıyor. Şu. Evet. Aracımıza geçiyoruz. Adayımız araca biniyor. İlk başta koltuğu ayarlıyor.
Şimdi ama birinci yanında.
Ondan sonra kemerini bağlıyor. Daha sonra aynalarını ayarlıyor.
Aynaların içeride kalan %20 kısmı aracı görecek şekilde, %80'i yolu görecek şekilde ayarlıyorsunuz. Şu aynaların köşesinde öndeki kapı kolların yarısını görmeniz yeterlidir. Her iki ayna için de geçerlidir bu ayar. Aynasını nereden düzeltiyor peki? Ayna ayarı yuvarlak olan düğme. 4 tane ok işareti var. Yukarı, aşağı, sağ, sol. R bir de L harfi var burada. L getirdiğin zaman sol ayna ayarı içindir. Bak dikkat ederseniz oynama yaptı şu anda. R getirdiğiniz zaman sağ ayna ayarı içindir. Şimdi sinyal kolu aşağı indiriyorsun, sol sinyal, yukarı sağ sinyal, ortada sönüyor zaten. Farlarımız nasıl açılıyor? İki sefer çeviriyorsun. Uzun yap. Kısa. Ekranda mavi ve yeşil ışık çıkıyor. Mavi uzun, yeşil kısa anlamına geliyor. Göstergelerimizi gösterelim. Soldaki motor devir göstergesi. Ortada 90 yazan motor hararet göstergesi. 0 yazan dijital kilometre hız göstergemiz. Sağda 1/2 yazan yakıt göstergemiz. Ve sağda tekrar bir saat şeklinde olan göstergemiz de analog kilometre hız göstergemiz. Sağdaki kol silecek kollarımız. Kendine doğru çektiğin zaman cama su atar. Bunlar yağmurun yağışına göre kademeli kademeli çalıştırabilirsin. Bir sefer yukarı kaldırdığın zaman ara ara çalışır. Bir daha kaldırdığın zaman sürekli çalışır. Daha hızlı çalışmasını istiyorsan bir daha kaldırıyorsun. Bu daha hızlı çalışır. Kapatalım onu. Aracımız 6 ileri 1 geri toplam 7 vitese sahip. El frenimizi indirirken düğmeye basıyoruz. Kolu hafif yukarı kaldırarak düğme içeri girdiği zaman aşağıya sona kadar indiriyoruz. Adayımız hazırsa aracını çalıştırıyor. Vitesini bir alıyorsun. El freni indiriyorsun. Sol sinyalini yakıp sol aynanı kontrol ederek devam ediyorsun. Arkada araç varsa hareket etmiyorsun. Yani hareket eden araç varsa sen hareket etmiyorsun. Geçmesini bekliyorsun. Sağ sinyalini yakıyorsun. Yolu göster. Burada sinyaliniz sönebilir. Tekrar sağ sinyalinizi yakıyorsunuz. Hafif sağa çeviriyorsunuz. Yolu çaprazınıza alıyorsunuz. Trafiği tabi bu arada kontrol ediyorsunuz. Sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Yol müsaitse çıkıyorsunuz. Sol sinyalinizi yakıyorsunuz burada.
Biraz bu yolda hızımızın 40 olmasına dikkat ediyoruz. 40 kilometre hızı aşmıyoruz bu yolda. İleride A101 Seç Market var. Sağ tarafta. Gösterir misin onları? Bu marketlere vardığınız zaman sol sinyalinizi yakıyorsunuz. Sol şeride hafif yaklaşarak sol şeritte kalacak şekilde duruyoruz. Işıkta dururken önümüzde bir yaya geçidi var. Onu ihlal etmeyecek şekilde durmamız gerekiyor. Mesela şu anda önümüzdeki araç yaya geçidini ihlal etmiş durumda. Bu bir kalma sebebidir. Biraz daha yeşil ışık yandığı zaman sol şeritte kalacak şekilde, sürekli sol şeritte kalacak şekilde ilerliyoruz. <clears throat> Kavşağa dönerken dönmeden önce burada bir kırmızı ışığımız daha var. Ona dikkat etmeliyiz. Bunu unutmamalıyız. Adaylarımız unutabiliyor bunu. Burada tekrar duruyoruz. Bunun süresi fazla uzun değil. Hemen yandı bile. Devam ediyoruz. Sol şeritte kalıyorsun. Önümüzdeki yaya geçidini geçtikten sonra sağ sinyali yakıyorsun. Yol müsaitse sağ şeride giriyoruz. Sağ aynamızı kontrol ederek tabii. Eğer müsait değilse sol şeritte kalabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Vitesinizi 3'e kadar alıp devam edebilirsiniz. İlla şart değil yani burada direkt sağ şeride girmeniz gerekmiyor yani. Hızımızı 60 kilometreyi geçmeyecek şekilde tabii 3. vitese ilerlememiz gerekiyor.
Önümüzde 3 tane yaya geçidi var. Şu soldaki TEDAŞ binasını çeker misin? Karşısında hemen. Biraz daha ileride. Hızımıza göre hızımızı düşürüp o şekilde bir ayar yapıyoruz. Önümüze yaya geçidi olduğu için hızımızı 50'ye düşürüyoruz. Devam ediyoruz. Hafif frene dokunup gaz veriyoruz. Direksiyonu da 9'u 15 geçe şeklinde, direksiyon tutuş şeklimiz bu şekilde olacak. Sürekli sağ şeritte ilerliyoruz. Sol şeridi ihlal etmiyoruz. Yani işgal etmiyoruz. Hızımız düşük olduğu için sınav kurallarına göre bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Dediğim gibi önümüzde 3 tane yaya geçidi var. Giderken de dönerken de aynı hizada. Bunları yerini ezberliyoruz. Unutmamamız gerekiyor. Birincisi TEDAŞ binasının karşısındaydı. İkincisi önümüzde Selen Kışlası var. O hemen kışlanın karşısında. Zaten trafik ışıkları var orada. Dikkat ederseniz bu şekilde aklınıza kalabilir. Öncelik bizim şu anda bu sağ şeritte devam ediyorsun. Sol şeride girmene gerek yok. Hali yoldan çıkan araçlar bizi beklemek zorunda. Şimdi önümüzde ışıklar var. Işıkların olduğu yerde yaya geçidi var. Hızımızı düşürüyoruz. 50 km hıza düşürüyoruz. Tekrar devam ediyoruz bu şekilde. Bu ikinci yaya geçidimiz. Şimdi bir durak tabelasını baz alacağız ileride. Durak tabelası yolda çok olduğu için karıştırmıyorsunuz. Son yaya geçidini geçtikten sonraki durak tabelasını baz alacağız. Birazdan size anlatırım burada. Üçüncü ve son yaya geçidimize de yaklaşmak üzereyiz. Karşıda okul var. Sağ tarafta petrol var. Sol tarafta okul var. Tekrar trafik ışıkları var. Giderken işte bu son yaya geçidi.
Okul var karşıda, sol tarafta okul var. Gözüküyor zaten. Kamerada gözüküyor. Sağ tarafta petrol. Burada yaya geçidimize vardık şimdi. Hızımızı düşürüyoruz. Hafif frene dokunmamız lazım. Yani arkadaki stop lambaların her halükarda yanması lazım. Şimdi önümüzde durak tabelası var. Bundan bahsetmiştim size. Birazdan o fren olayını da tekrar anlatacağım ben size. Bu durak tabelasını baz alıyoruz. Bu durak tabelasını geçtikten sonra sol sinyalimizi yakıyoruz. Sol aynamızı kontrol ediyoruz. Sol şerit müsait olduğu zaman sol şeride geçiyoruz. Bir gözünüz aynada, bir gözünüz yolda olacak. Aynaya fazla dalmıyorsunuz. Çünkü daldığınız zaman yolu göremiyorsunuz. Sinyalimiz açık kalacak şekilde gidiyoruz. Çünkü sola döneceğimiz için kavşaktan bu dönüşü yapıp tekrar başlama noktasına kadar döneceğiz. Kavşaklara vardığımız zaman hızımızı bayağı bir düşürüyoruz. Hızlı girmememiz gerekiyor. Debriyaja basıyorsunuz, frene hafif hafif basıyorsunuz. Sola doğru dönüyorsun. Direksiyonu fazla çevirmeyecek şekilde, kaldırıma da çıkmayacak şekilde dikkat ediyorsunuz ona. İlk yaya geçidi geçtikten sonra sağ sinyalimizi tekrar yakıyoruz. Sağ aynamızı kontrol ederek sağ şeride gireceğiz. Sinyalimizi söndürüyoruz. Vitesimizi artık 3'e alıyoruz. Ana yola çıktığımız zaman 50 km hızın altında sürmememiz gerekiyor. 60'ı da geçmememiz lazım. Onun için birinci vitesten ikinci vitese hemen, ondan sonra hemen üçüncü vitese alıyorsunuz. Birinci viteste 20 km hızını geçtikten sonra 2'ye alıyorsunuz. 2'de ikinci vitesteyken 40 km hızını aştıktan sonra 3'e alıyorsunuz hemen. Bu şekilde ilerliyorsunuz. 60'a kadar sürüyorsunuz. Önümüzde tekrar yaya geçidi var. Dönerken bu ilk yaya geçidi. Arkadaşlar burada frene basmamızın sebebi ne? Hızımız 50 olsa bile tekrar frene basmamız gerekiyor. Neden? Çünkü arka stop lambalarımız yanıyor. Bazen müfettişler dura çıkınca bizi kontrol ediyorlar. Bu araç yaya geçidinde hızını düşürdü mü, düşürmedi mi diye fren lambalarımızdan, stop lambalarımızdan anlıyorlar. Şimdi ilk yaya geçidini geçtikten sonra sağda bir tali yol tabelası var. Şunu çeker misin sağ? Tali yol tabelasını geçtikten sonra sağ sinyalini yakıyorsun. Bir durak tabelamız daha var önümüzde.
Durak tabelasından emniyet şeridine giriyoruz. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyaja basıyoruz. Araç itme gücüyle gitsin, ilerlesin. Yavaş yavaş frene dokunuyorsun, hızını düşürüyorsun. Sağ sinyalin açık olacak şekilde söndürmüyorsunuz kesinlikle sinyalinizi. Normalde burada dubalar olması gerekiyor. İki duba arasında durmamız gerekiyor. Şu anda sınav olmadığı için dubalar yok burada arkadaşlar. Biz de işaretlediğimiz bir yerde duruyoruz normalde. Bir duba aracın önünde kalacak, bir duba aracın arkasında kalacak şekilde duruyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Hocadan komut bekliyoruz. Hoca devam et dediği zaman burada yapmanız gereken 30-40 metreye kadar düz ileri gidiyorsunuz. Bu arada vitesinizi 2'ye alarak tabii bak. Bir an evvel 20 kilometre hızı geçiyorsunuz, 2'ye alıyorsunuz. Sol sinyaliniz açık. Aynanızı kontrol ediyorsunuz. Sol aynanızı kontrol ediyorsunuz. Yol müsait olduğu zaman sağ şeride girip devam edeceğiz. Tahminen buralara kadar geldik. Eğer müsait değilse yavaş yavaş gidiyoruz. Yolun müsait olmasını bekliyoruz. Direksiyonu aniden çevirip yola çıkmıyorsunuz. Böyle yara yara çıkıyorsunuz. Sinyalimizi söndürüyoruz. Vitesimizi 3'e alıp devam ediyoruz. Önümüzde tekrar yaya geçidi var. Hızımızı 50'ye düşürüyoruz. Şimdi neden yaya geçitlerinde hızımızı 50'ye düşürüyoruz? Çünkü yaya geçitlerinde kontrollü bir şekilde girmemiz lazım. Orada öncelik yayaların olduğu için yayalar, burada askeri bölge var mesela, okullar var. Öğrenciler karşıdan karşıya geçebilirler, askerler karşıdan karşıya geçebilirler. Normalde kontrollü bir şekilde girmemiz lazım yaya geçitlerinde. Hızımızı 60'ı geçmiyoruz. Dikkat ediyoruz hızımıza. Güzergahımız bu arkadaş. Son bir arkadaşlar, son bir yaya geçidimiz kaldı. O da ileride. Bu şekilde ilerliyoruz. Sinyallerinize çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Sinyaller aracın dilidir çünkü.
Önümüzde bir yaya geçidi var. Önce tabela çıkıyor. Önünde yaya geçidi var diye seni uyarıyor. Ondan sonra mavi tabelanın dibinde de yaya geçidi var. Şu TEDAŞ binasının karşısında. Burası Kızıltepe Mardin yolu. Mardin Kızıltepe arasındaki yolumuz. Sınır üzerinden gidiyoruz. Üst geçidi geçtikten sonra Toyota bayisi var. Toyota bayisine vardığımız zaman sağ sinyalimizi yakıyoruz. Ve önümüzdeki araçlara dikkat ediyoruz. Bak araçlar frene bastı. Bak stop lambaları yanmaya başladı. Ona göre hareket edeceğiz biz de. Frene basmamız gerekiyor. Hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Kavşaklara daha kontrollü ve daha dikkatli bir şekilde girmemiz gerekiyor. Sağ sinyalimiz açık bir şekilde birazdan sağa döneceğiz. Hızını düşürüyorsun iyice. Daha kontrollü bir şekilde girmen için. İkiye alıyorsun vitesini. Vitesimizi ikiye alıp devam ediyoruz. Burada dönerken sol aynamızı kontrol edelim. Bazen bizimle beraber dönen araçlar oluyor kavşaktan. Ara ara sol aynamıza bakmayı unutmayalım. Arkadaşlar önümüzde bir ani fren tutma yerimiz kaldı. Ani frene girmeden önce yapmanız gerekeni de anlatırım ben size. Şu an önümüzde iki tane araç var. Sürücü adayı aracı. Önümüzde araç varsa onları bekliyoruz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Çıkmalarını bekleyelim. Devam ettiler onlar da. Beklemeye gerek kalmadı. Vitesimiz 2'de. Hızımız 25-30 km hız arasında olacak şekilde. Aynı anda hem debriyajdan frene basıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar vitesimizi 1'e alıyoruz. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Sol aynamızda kontrol edip düz ilerliyoruz. Sinyalimizi söndürdük. Birazdan ileride sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Sağa dönüyoruz. Sağa dönerken dar dönüyoruz. Tabii ki sağımıza solumuza iyice dikkat ediyoruz. Kontrol ediyoruz. Sol sinyalimizi tekrar yakıyoruz. L park sırasına giriyoruz.
İstersen bir... Evet arkadaşlar, sıra bize geldi. Şu anda L parkına gidiyoruz. Sağ sinyalimizi açık bir şekilde ilerliyoruz. Öndeki dubaları ortalayacak şekilde ilerliyoruz. Sağa sola fazla yaklaşmıyoruz. Tam ortalayacak şekilde ilerliyoruz. Durduktan sonra vitesimizi geriye alıyoruz. Dönüp arka kelebek cama bakıyoruz. Birinci duba değil, ikinci dubayı görünce durmamız gerekiyor. Köşede görür görmez frene basıyoruz. Tam sağa çeviriyoruz. Sol aynamıza bakıp geliyoruz. Sol dikiz aynamız ile soldaki dubayı karşı karşıya getirip frene basıyoruz. Tam burada duruyoruz. Direksiyonumuzu iki tur çeviriyoruz. Geri geri gelmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burasının bir garaj olduğunu düşünelim. Aracımızı garaja koyuyoruz. Kapısı kapanacak şekilde geri geliyoruz. Şimdi durduk. Bunun çıkışı var bir de. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Tekrar az önce nerede durduysak aynamızı tekrar duba hizasına getiriyoruz. Duruyoruz. Sağ sinyalimizi açık bir şekilde tam sağa çeviriyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yaptığınız hareketin tam tersini yapıyorsunuz bir nevi. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Burada baştan unuttuğum bir şey vardı. L parkına girmeden önce komisyon hocaları iniyor araçtan. Parkını yaptıktan sonra burada duruyorsun. Komisyon hocaları bindikten sonra sağ sinyalini yakıyorsun. Paralel parka doğru gidiyoruz. Paralel parka varıncaya kadar sağ sinyalimiz açık olacak şekilde ilerliyoruz. Sönse bile tekrar yakıyoruz. Bunu unutmayın. Direksiyonu sağ sol yaptığınız zaman sönebilir. Sağ sinyaliniz açık bir şekilde ilerliyorsunuz. Sınav günü şu sağda bir dubalar olacak. İlki hariç ikinci ve üçüncüsüne hangisine girmek istiyorsanız girebilirsiniz. İlki sedan araçlara ait. Diğer ikisi de hatchback araçlara ait. Şimdi dubayı sağ aynamızı indiriyoruz. Dubalara yaklaştığımız zaman sağ aynamızı indiriyoruz. Arka lastiği görecek şekilde ilerliyoruz.
Tamam. Arka lastiğimiz dubanın hizasını aldıktan sonra direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Geri vites alıyoruz. Tam sağ yapıyoruz. Sol aynamıza bakıp geliyoruz. Sol aynadan birinci duba değil ikinci dubayı görene kadar geri geri gelmeye devam ediyoruz. İkinci dubayı bir kaldırım boyu kadar geçtikten sonra duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sola çeviriyoruz. Sağ aynamıza bakıp geri geri gelmeye devam ediyoruz. Burada neye dikkat edeceğiz? Aracımız kaldırıma mı çarpacak, yoksa sarı çizgiye varacak mı, varmayacak mı diye onu kontrol ediyoruz şu anda. Eğer kaldırıma doğru gidiyorsan kaldırıma değmeyecek şekilde frene basman lazım, durman lazım. Oradan mecburen 3 hamle kullanmak zorunda kalacaksınız. Durduk. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Sağ taraftaki dubayı sağ farımızın hizasına alacak şekilde ilerliyoruz. Aynadan baktığımız zaman aracımız ile kaldırım arasında düz bir çizgi varsa parkımız tamamdır demek. Bir üçgenlik oluşmuşsa eğer biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Parkımız tamamdır diyoruz. Sarı çizgiye vardı. İki lastiğimiz de sarı çizginin üzerinde şu an. Bu şekilde parkımız tamamdır diyoruz. Dışarıdaki komisyon hocalarımız da bakıyor. Eğer tamamsa onaylıyor. Çıkabilirsin diyor. Bu parkta 3 hamle veriyorlar. Bir geri, bir ileri, bir daha geri gelebilirsiniz. Şimdi iki hamlede bitirdiğimiz için şimdi çıkışımızı yapacağız. Çıkışımızı yaparken ileri gittiğimiz kadar geri geliyoruz önce. İki hamlede yaptıysak iki hamlede çıkmamız gerekiyor. Direksiyonumuzu tam sola çeviriyoruz. Çıkışta hamle sayısı ortadan kalkıyor. İstediğiniz kadar gidip gelebilirsiniz. Dubalara, kaldırıma çarpmayacak şekilde sol sinyalinizi yakıyorsunuz. Sol aynanızı kontrol ettikten sonra şu anda bir araç geliyor. Dikkatli çıkman lazım. Sol sinyalimiz açık olacak şekilde. Burada tekrar duruyoruz. Komisyon hocalarımız tekrar iniyor. Tekrar bindikten sonra sol sinyalimizi yakıp devam ediyoruz. Tekrar aynamızı kontrol ediyoruz yalnız. Parkımızı da yaptıktan sonra başlama noktasına doğru gidiyoruz. Sinyalimizi söndürüyoruz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. İlk sokaktan sağa döneceğiz. Yavaş girmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş dönmemiz lazım.
Arkadaşlar, yolda bir hata yaptığınız zaman sizi indiriyorlar. Direkt sınavınız orada iptal ediliyor. Bilin ki buraya kadar geldiğiniz zaman sınavınızı kazanmışsınız demektir. Başlama noktasına kadar geldiğiniz zaman solda bir pano var. Panoya vardığınız zaman sağ sinyalinizi yakıyorsunuz. Sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Yolu kontrol ederek sağa dar dönüyorsunuz. Sağa dönerken dar, sola dönerken geniş dönmeniz lazım. Tekrar aracı aldığınız yere bırakıyorsunuz. Sınavınız bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Sezer Sürücü Kursu adına teşekkür ediyoruz.